Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz League of Legends Wild Rift'e hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyisiniz? İyisinizdir umarım. Bu arada kanalı sevdiyseniz arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğen sevdiyseniz beğenmeyi ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takibe almayı unutmayın. Hadi bakalım. Bugün sadece sırf e, Wild Rift atacağım. Elimden geldiği kadar. Oy yavaş bağırma. Geldik. Kardeşim. Hadi lan. Bulsana kardeşim.
Şimdi anne yedi ya, bunu yemem.
Hop çok şükür. Hadi abi hadi. Ne oynayalım? Ne oynayalım? Must. Yedi.
Hasan abi.
Hı.
Biz iki dakika gidip geleceğiz zaten. Hasan abi burada iki dakika dursun Emir.
Tam dursun da. Bir şey demedim.
Bağırıyor ama.
Bir şey olmaz, video çekiyorum. Sıkıntı değil. Hadi Master Yi ile bugün oynayalım. Aa. Bak kamyonların da oyna Emir.
Bizim yanımıza gel.
Sen gitmeyeceğim de ama.
Gideceğim.
İyi o zaman.
Artık tuvaleti gelmiş.
Hadi bakalım. Açtım, açtım abi, hadi bakayım.
Benden sorulur.
Direkt seviye kasacağım. Damla biraz en azından Ayşegül şeyden çıkana kadar biraz şey yap ki. Ben video çekeceğim ya. Çekiyorum ya. Biraz Emre ufak da olsa uzaklaştır ki en azından şey olmuyor.
Hadi başlayalım.
Hadi. Aa bak geldi Ayşegül.
Sana yolu göstereceğim.
Nerede la bu şeyler? Dalmak istiyordum. Yoklar mı? Hı, buradalarmış.
Başka bir video.
Pek çok riskten sadece bir.
Aa. Hop hadi bakayım.
Benim tuvaletim geldi.
Hadi. Hadi bakayım. Hop hadi bakayım.
Ne?
Kolla kendini.
Sesini biraz kıs ki şey yapmasın.
Kederin seni kör etmesin.
Çok güzel. Hop, küçük ufaklıklar gelin buraya. Çok güzel ya abi. Direkt seviye kasacağım ya. Direkt seviye abi. Burada yok. Açsana adamla Emre.
Şüphe
Sana açmadı mı Emir?
sadece bir
Böyle bu şekilde seviye kasmadan imkanı yok, oynayamıyorsun abi ya.
bu acı ders olacak.
Hı, aynen abi, direkt. O ne abi ya, ilk başta hep adamlar hep seni yenmeye çalışıyor. Buraya gel gel gel, buraya gelsene lan. Erkek buraya gel lan. Bak erkek. Götün yemedi değil mi lan?
Sana
Yemedi oğlum, yemedi işte, yemiyor.
ne küçük pes eden sadece biri.
Gel gel, sen de seviyemi biraz yükselteyim. Gel gel. Gelsene.
Iskaladın mı?
Kaçmasana lan. Çok güzel at, arttır abi.
Zihin ve beden.
Bu şekilde abi ya. Yoksa var ya imkanı yok abi, yenemiyorsun ya.
Orta kule saldırı altında.
Of. Sinekler sinekler.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Gel abi.
Bu acı bir ders olacak.
Direkt abi ya, bu ne ya, anasını satayım. Biraz sesini kıssana. Kitlerim ben, sıkıntı yok.
Rakip katledildi.
Biraz sesini kıs.
Kolla kendini. Şüphe en büyük düşman.
Bir şey olmaz ya, iki dakika. Oynasak da oynamasak da şey yapacak bari, madem ufak da olsa bir seviye kasalım. Gel buraya, gel buraya. Erkek lan gelsene oğlum.
Bir rakibi katledildi.
Oo şaka şaka maka katlettim lan. Easy boy.
Beden. Kılıç ve beden. Zaferi ancak rüyanda görürsün.
Easy. Oğlum ya. Easy. <laughs> Hop şöyle hop, hadi bakayım. Ufaklıklar sıkıntı değil de. Ulan ölmedim ya, bir kere ölsem herhalde iyi olacak.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Oğlum ya bayağı iyiydi.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Kolla kendini. Iskaladın mı?
Bir dakika dur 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 hop. Şöyle ben bir gideyim. Ne oluyor lan, ne oluyor oğlum? Erkek de gel. Gel ne oğlum ne? Ne var, gel gel. Erkek gel. Gelsene bir dakika ya. Ölmek uğruna alacağım abi seni ya. Ya gelsene. Hakaret ettin mi? Oh easy boy. Ne oluyor?
Rakip katledildi. Bırakmaz. Pek çok kesikten sadece
Neyse dur. Ölmesem. <laughs> Vampir asa, nişancı yayı. Üf, öküz gibi şey aldım. En azından abi güzel oynadım. İki kilim var yani. En temiziymiş abi. Direkt kasacaksın abi full. Devam ki.
Gücünü doğru yönlendir.
Biraz daha mesela kasalım şimdi.
Rakip seriye bağladı. Zaferi ancak rüyada görürsün. Aman vermiyor.
Hop çok güzel. Mükemmelsin.
Yolu göstereceğim.
Tamam bunu alırız ya kolay bir şekilde. Çok güzel. Easy.
Zihin ve beden.
Gelsene abi, erkek de gel. Hadi. Ya sinek gidelim la.
Yolu göstereceğim.
Dur dur Emir burada dur. Nasıl burada çocuk şey yapıyor. Ya gelsene abi, erkek gel. Allah'ını seversen bir gelir misin ya? Yemiyor değil mi lan? Yemiyor abi, yemiyor var ya, cidden yemiyor lan. Totişleri yemiyor abi var ya, cidden totişleri yemiyor lan. Gelemiyor ki, totiş yemiyor arkadaşın. Bilerek var ya, bile, bilerek pezevenklik yapıyorsunuz. Ha, harbi aşırı şerefsizsiniz. Onu da söyleyeyim. Ha? Şey bu bir top havuzu mu şey bir havuz vardı ya, ondan almak.
Ne kadar?
Bilmiyorum, kendi Ayşegül'ün parasıyla alınacakmış Bim'de. Bim'de Bim'de. Şu yakında hemen.
Gücünü doğru yönlendir.
Biraz daha seviye kassam iyi olur ya. Ha, burada yok. Hı.
Hasan, süpürge için borç almış mıydınız?
Şöyle daha gelecekmiş. Bir hafta on gün içerisinde geliyormuş.
Gerçek ninja öğrenmeyi asla bırakmaz.
Baya baya oldu ya.
Durdurulamıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir kaçayım abi şuradan. Hadi oğlum hadi, ben de vurmak istiyorum, ben de vurmak istiyorum. Hadi. Ya ben vurmak istiyorum ya, ben vurmak istiyorum.
Durdurulamıyor.
Hadi. Aldım lan. Oğlum aldım lan.
İkide iki. Durdurulamıyor.
Hadi sen de gel, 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 gel vuralım şunu.
En büyük düşman.
Hadi.
Takımın vadinin alametini katletti.
E kardeşim bir zahmet. Gel gel erkek. Bak.
Bu acı
Bilerek yapıyorsunuz değil mi siz bana? Garazınız var anasını satayım. Var ya garazınız var bana ya.
gerçek bir hoca.
Ezip geçiyor.
Ya erkek gel.
Takımından biri katledildi.
Yemiyor değil mi lan?
Buraya kadar.
Totişiniz yemiyor abi. Var ya yemiyor ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi hadi kesecektim lan. Lan kesecektim oğlum ya. Ulan. Ulan pezevenk Garen. Ulan şerefsiz Garen.
Kulesini verdi. Ezip geçiyor.
Ya harbi aşırı şerefsizsin ya. Kesecektim ben onu, kesecektim ya. Kesecektim ben onu ya.
Kendini aştı. Ezip geçiyor.
Şöyle sürat çizmesi de alalım hadi.
Alt kule saldırı altında.
Abi hadi hadi. Sürat çizmesini kullan da hızlıca gidelim ya.
Zihin ve beden.
Şunu bir on yapalım ya, dur bir dakika. Selamünaleyküm.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şunu bir on yapayım ya.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Benim fıstığım. Sen abi seviyor musun?
Zaferi ancak rüyanda.
Oy. Tamam. Sizinle konuşurken arkada kardeşimle de konuşuyorum arkadaşlar.
Doğru yönlendir.
Zaten belki mikrofondan sesi belki geliyordur. Gider ayak kestik.
Bu acı bir ders olacak.
Kendini aştı.
Ya ben minyon istemiyorum. Minyon, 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 minyon. Hadi.
Bir rakibi katletti.
Huhuhu.
Destan yazdı.
Muhteşem. Muhteşem.
Kılıç ve beden.
Al bu da benden olsun.
Kule saldırı altında. Destan yazdı.
Zaferi ancak rüyanda görürsün. Kibrin seni etmesine izin verme.
Tamam fıstığım, tamam.
Hadi lan.
Hadi, hadi, hadi.
Erkek gel. Erkek. Gel lan. Ya. Siktir amına pezevengi. Hadi hadi lan. Hadi lan.
Saldırı altında.
Easy boy. O kadar kişiye de dalamam ya. Bırakın beni, bırakın. Hadi onu da aldım. Ya haydi bakayım. Oğlum muhteşemdi ya. Ne oldu yeğen? Yemedi mi yoksa? Yemedi mi yoksa? Muhteşem ya. <laughs> Demek ki abi var ya, hiç düşmanlara dalmayacaksın abi. Minyon falan da hikaye. Direkt abi şeye dalacaksın. Canavarlara dalacaksın abi. Yani artık orada ne oluyor bilmiyorum ama canavarlara dalacaksın abi direkt.
Zihin ve beden.
Neyse on birim. Gideyim abi, bir iki tane daha keseyim abi. Hı, heh, gel bakayım abi.
Pek çok kesikten
Hı.
ıskaladın mı?
Hı, on iki yapalım.
Sana yolu göstereceğim.
Sen mi deldin? Ee, burada şey yok, onu kesmişler herhalde.
Zaferi ancak rüyanda görürsün.
on iki yapalım abi bunu.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Destan yazdı.
Pek çok kesikten sadece bir.
Oo merhaba, selamun aleyküm abi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oo bu çok zorluyor ya. Öldüm, çok zorladı. Demek ki boyundan büyük kişilere kalkışmayacaksın.
Takımından biri katledildi.
Boyundan büyük kişilere dalmayacaksın. <laughs> Ama dedim belki seviyem... Bak mesela seviyeleri yüksek, on on bir olmuşlar. Şimdi ben on iki olsam kesme şansı oranım yüksek olur büyük ihtimalle. Hadi oğlum ya. Hadi, hadi hızlı ol ya.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Hı. Merhaba, merhaba.
Acı rüyanda görürsün.
Varıyor bırak, varıyor bu benim, bu benim varıyor bırak diyorum sana kardeşim. Bırak ya.
Önce
İnat etme yavrum. Bırak o benim işte. Allah Allah. Neyse bunu keseyim bari. Ha kesmiş miyim ben onu?
Üst kule saldırı altında.
Merhaba. Ha, gelsene gel gel.
Orta kule saldırı altında.
Lan gel oğlum işte gel, inat etme ya.
Kule yıkıldı.
Abi nasıl?
Verdi.
Ha nasıl ya?
Katledildi.
Ne saçma ya. Abi.
Seriye bağladı. Rakip katledildi. İkide iki.
Gene bundan önceki videoya göre gayet iyiyim.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Katliam.
Bilgisayarım olsa arkadaşlar çok güzel videolar da çekerim de.
Adım.
Daha haydi ya. Al. Daha üç saniye var ya. Seri reis. Bir rakip takım teslim oldu.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Teslim. Easy, güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanala abone olmayı ve de kanalı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.